Ne oluyor ya? Ne oluyor sana? Hı? <clears throat> Bir şey söylemeyecek misin? Yiğit. Yiğit. Yiğit Balcı. Beni duyuyor musun? Çocukluk arkadaşım. Daha ne ne diyeyim yani? Daha her kimsen neyse bir şey söylemeyecek misin? Söyleyeceğim bir şey yok mu acaba?
Ne söylememi istiyorsun ki? Dünkü konuşmamız pek iyi geçmemişti. Konuşmamayı tercih ediyorum Deniz.
Dün konuşmadık ki biz zaten. Dün konuşamadık. Problem o zaten. O yüzden buradayım. Konuşmak istiyorum. Çünkü dün başka biri gibiydin. Sen değildin yani o. Bir, bir sürü halini gördüm. Ya beni kızdırmaya çalıştın, kırmaya çalıştın. Belki de kendini benden uzaklaştırmaya çalışıyorsun. İşte onu çözmeye çalışıyorum. Anlamıyorum. Ne oluyor?
Konuşmak için doğru zaman değil Deniz.
Bir şey var. Söylemiyorsun.
Yok bir şey. Gerçekten. Ne olacak ki?
Bakışlarından anlıyorum ya. El hareketlerinden anlıyorum. Bir şey olduğu zaman sen masadan kafanı kaldırmazsın bir kere yani. Oradan bile anlıyorum en basitinden. Ben seni çocukluğundan beri tanıyorum. Sorun varsa bunu benimle paylaşmanı istiyorum. Ben dün geceki gibi kavga etmek istemiyorum. Bir şeyler çözülsün istiyorum. Kendi içinde belki büyütüyorsundur. Küçük bir şeydir. Kafanda büyütüyorsundur onu, devleştiriyorsundur onu. Gerek yok. Ben sana yardımcı olabiliyorsam yardım etmek istiyorum. Ben seni çok seviyorum. Seninle kavga etmek istemiyorum ki ben. Niye böyle yapıyorsun? Ben mutlu olalım istiyorum. Mutlu olmanı istiyorum.
İnce düşüncelerin için çok teşekkür ederim Deniz. Anlıyorum seni ama sen de beni anla. Gayet iyiyim. Bir şey yok, sıkıntı yok. Gerçekten. Bence sen git hasta arkadaşınla ilgilen. Evet.
Hasta arkadaşım.
Tuna, ya ilgiye ihtiyacı olan, yardıma ihtiyacı olan o. Çocuk hasta.
Git benimle dalga mı geçiyorsun?
Hayır Deniz, niye dalga geçeyim? Hastalıkla dalga mı geçilir? Çocuk hastaneye düştü. Çocuğun durumu kötü, iyi değil. Senin onun yanında olman lazım. Git ilgilen çocukla. Bak, bak ben buradayım. Sapasağlamım, taş gibiyim, turp gibiyim. Bak. Değil mi? Her şey yolunda. Hem benim yapmam gereken birçok iş var. Tamam mı? Bu şey yaparız.
Efendim?
Deniz Aslan'la mı görüşüyorum?
Evet.
Ben İrem Hanım için aramıştım otelden.
Ee, yalnız biz İrem Hanım'la ev arkadaşı değiliz artık.
Olabilir, mümkündür ama hala arkadaşsınız değil mi?
Yok, biz arkadaş da değiliz.
Değil misiniz? Ama acil bir durum var Deniz Hanım. Tek umudumuz sizsiniz.
Acil bir durum.
İrem Hanım kendini odaya kilitledi. İçeride ağlıyor.
Kendini odaya kilitledi, ağlıyor mu?
Genel müdür duyarsa hiç iyi olmaz ama gelebilirseniz.
Ee, e, tamam, e, tamam ben geliyorum. Tamam, tamam geliyorum. Şimdi e, o siz haber verin geldiğimi. Rahatlar biraz. Ee, ben hayır, haber vermeyin, haber vermeyin. O daha rahat olur. Neyse ben şey yapıyorum, geliyorum tamam. Geliyorum tamam. Tamam şimdi depresyon paketi hazır. Sakin oluyorum. Zaten ben muhatap olmayacağım. Ben konuşmayacağım. Ben yardımcı olmaya geldim. Sen onunla göz göze geleceksin. Şu şekilde çikolatası, çikolata, bitter çikolatayı aldım mı ya?
Deniz.
Yiğit, ee, gid- gidiyorum zaten. Burada durmayacağım. Gidiyordum. İşim vardı. Nedense e, seni de rahatsız ediyormuşum gibi e, hissediyorum. İşim var zaten.
Gitmene gerek kalmadı.
Sen benim nereye gittiğimi nereden biliyorsun ki?
Ben her şeyi bilirim Deniz Aslan. Bilirsin. İrem için çağırmadılar mı seni buraya? Kötü dediler. Sen de geldin değil mi?
Seni de mi aradılar? Seni aramış olabilirler. Ee, ben buna zaten şey yapamam, e, karışamam. Ee, ama e, sonuçta İrem'i iyileştirebilecek olan insan benim. Onu oradan çıkaracak olan insan benim. Çünkü bizim bir geçmişimiz var onunla. Her ne kadar şey de olsa ben onu çıkarmanın yollarını biliyorum.
Biliyorum siz eski tanışıksınız. Ama böyle pandayla, ne bileyim işte çikolatayla, ıvırla zıvırla olacak bir iş değildi. İşle ilgili bir problemi varmış. Ben de ona supervisor'lık yaptım. Mesele kapandı. Bitti gitti yani.
Çok süper ee, Vizör Bey. Ama dediğim gibi yani ben biliyorum. Biliyoruz yani.
Deniz nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum ama Deniz İrem çıktı.
Çıktı mı? Saatlerdir odadan çıkmayan İrem seni görünce çıktı. Çıktı. Hatta iyi oldu. Otelden de çıktı.
Deniz çıktı. Evet çıktı da şu tatsız sohbeti bitirelim mi artık ha?
Tatsız değil mi? Ama sohbet ya. Bitirelim desem hani muhabbeti bitirmek o, o gibi oluyor. Ee, özür dilerim. Ben gerçekten özür dilerim. Hatalıyım. E, Tuna, e, Tuna olayını fazla abarttım ve kavga ettik. Hakaret ettim sanırım ya da bilmiyorum kötü davrandım. Evet kötü davranmış olabilirim, öyleyim. Bir de tokat attım. Evet yani. Acıdı mı? Ee, bir de böyle tam buraya geldi. Acıdı mı?
Acımadı.
Ben e, işte özür dilerim. E, bakışlarından hiçbir şey anlamıyorum. Kızgın mısın hala? Affettin mi beni? Söyle. Ben hazırım çünkü hatalıyım. Kabul ediyorum hatalarımı. Bence söyle. Ne söyleyeceksen söyle.
Akşam yemeğine bana gelir misin?
Hak ettim bunu. Ben konuşmada bir yer mi kaçırdım? Dinlemedim mi acaba?
Kaçırmadım. Ben sizi akşam yemeğine davet ediyorum. Sizinle konuşmak istediğim çok önemli bir konu var.
Bize. Biz derken böyle bir hani tatlılık, şirinlik olsun diye mi söyledin? Ee, yoksa birkaç kişi mi geliyor?
İki sürpriz konuk daha olacak. Gelecek misin?
Hatalıyım. Ee, o yüzden bir adım atmam gerekiyor. Attım. Ee, bir de geleceğim.
Güzel. Güzel o zaman. Akşam sekizde bende. Hadi nereye gidiyorsan bırakayım seni. Ben de hazırlık falan yapacağım.
Pis, pis, pis. Ne oluyoruz? Ne oluyor? Pişt. Hah. Evet, buradasın. Anneciğim. Ay, uy, anneciğim. Bak sana ne getirdim.
Ne bu?
E, kızım sen böyle konuşmamız lazım deyince ben de böyle anne sıcaklığı setiyle geleyim dedim. Evde de börek vardı. Hem de patlıcanlı börek, onu getirdim. Sen seversin.
Tamam.
He. Sen patlıcanlı böreği bile böyle tamam deyip bıraktığına göre durum ciddi galiba. Dinliyorum anneciğim.
Artık anlatamıyorum bile. Yani kilitlendim kaldım ben. Çözemiyorum çünkü. Bir yanda arkadaşım var, bir yanda aşık olduğum adam var ve ben bir şekilde ikisine de iyi gelmiyorum. Olmuyor yani. Ne yapacağımı da bilmiyorum, bilmiyorum. Ne yapacağım?
Ha. Ama asıl oğlan bir tane, değil mi?
Tabii ki de anne.
O da Yiğit.
Evet anne.
Tamam sen anlat anlat, ben yorumumu yapacağım.
Tamam başlıyorum. Bak şimdi ben Tuna'yı hastanede bırakamadım, tamam mı? Onun yanında olmam gerekiyor. Yiğit de bir garip yani. Ne hissediyor bilmiyorum. Kafası karışık gibi. Gitgeller yaşıyor sürekli. Aramız bir iyi bir kötü. Bir tartışıyoruz bir düzeliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani kıskanıyor olabilir. Bilmiyorum, anlamadım. Ne yapacağım bilmiyorum işte.
Şimdi bak, erkekler garip yaratıklardır. Yani aslında çok basittirler ama aynı zamanda da gariptirler. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Basit isteklerini böyle garip şekilde ifade ederler.
İyi gidiyorsun aslında.
Aha. Yani demek istediğim şu. Belki de Yiğit'in seninle ilgili bir planı, bir düşüncesi, yani senden bir beklentisi vardır. Ama belki sen onun çok istediği şekilde davranmıyorsundur.
O yüzden mi böyle on üç yaşındaki ergenler gibi davranıyor bana?
Çabuk kavruyorsun kızım.
E ne bekliyor benden?
Yiğit gibi bir adam eminim çoktan hayatını planlamış, böyle bir sıraya koymuştur. Eh o sıranın başında da seninle evlenip bir yuva kurmak vardır. Eminim. Yani bu adam seninle evlenip çoluğa çocuğa karışmak istiyor güzel kızım. Ama belki sen bunu farkına varmıyorsundur. Daha doğrusu görmezden geliyorsundur. E, o da doğal olarak hırçınlaşıyordur belki de.
Bir dakika yavaş gel. Anne bir dur. Sakin gel. Bir evlilik, yuh. Bir dakika yani ne oluyor?
Bak hala ne diyor kızım, bu adam seninle evlenmek istiyor diyorum. Ama tabii burada asıl önemli olan senin de ne istediğin. Ha?
Şimdi bizim duygularımız karşılıklı. Biz birbirimizi seviyoruz, aşığız. Yani de ne yapmam gerekiyor?
Bak kızım, madem duygular karşılıklı, gri alan bırakmayacaksın. Tamam mı? Yani onu sevdiğini ona net olarak ifade edeceksin. Senin sevginden şüphe duymasına ya da sana güvensizlik duymasına fırsat vermeyeceksin. Anladın mı benim güzel kızım? Yani ona onu sevdiğini net olarak ifade et diyorum. Bunu nasıl yapacaksın? Tabii en iyi sen bilirsin. O zaman böreklerimizin tadına bakalım.
Çok güzel gözüküyor ha.
Öf. Şunlara bak be. Şun.
Yemesene oğlum elinle, beklesene ayrıca ya.
Ya bir dakika.
Bırak yesin çocuk.
Hı? Aldın mı cevabını?
Kıskanırım bak.
Deniz.
Merhaba.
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 Hoş geldin.
Evet. E, bu çocuğun ne işi var burada?
Seninle konuşmak istediğim önemli konulardan biri de buydu.
Deniz. Şu an söyleyeceklerimin belki hiçbir kıymeti yok ama ben çok özür dilerim.
O buradaysa ben burada durmam yani. O buradaysa ben burada olmak istemiyorum. İstemiyorum. Yani böyle de diyebilirdim. Öfkelenebilirdim şu anda.
Haklısın. Ne desen, ne yapsan haklısın.
Ama Yiğit sana son bir şans verdiği için onu tebrik ederim.
O zaman bu iyi haber. Güzel.
Şu anda tam olarak e, ne hissedeceğimi bilemiyorum, ne yapacağımı da bilmiyorum. Çünkü çok karışık olaylar oluyor. Öyle işte.
E geçelim o zaman sofraya.
Ellerine sağlık abi.
Afiyet olsun şimdi.
Sen mi yaptın bunları?
Evet.
İki saatte. İki saat önce birlikteydik biz.
İki saat. İki saat uzun bir zaman. Değerli. Her an değerli biliyor musunuz? İnsanın her dakikası çok değerli. Hele ki sevdiklerinle, ailenle geçirdiğin dakikalar. O yüzden kadehimi sevdiklerime kaldırıyorum.
İyi ki varsınız.
Birader, e bir şey anlatacağım diyordun. Sonra daldın gittin. Hayırdır?
Bence konuşmayı şimdi mi yapayım, gecenin sonunda mı konuşayım onu düşünüyorum.
Daldım gittim. Tamam. Anlatacağım. Şimdi ben uzun zamandır bedenimde bir tuhaflık hissediyordum. Aslında bu geçmişe dayanıyor. Çocukluktan beri yaşadığım bir şey. Son zamanlarda da tekrarlamaya, sık sık olmaya başlayınca...
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yoksa kurt adam mısın? Yani onu mu söylemek istiyorsun bize? <laughs>
<laughs> Bak bugün de dolunay var ha. Yandık yani.
Oo.
Bir şey diyeceğim, bu gümüş olabilir. Gümüşse <laughs> yani bilemiyorum artık. Kurt adamsan çık. <laughs> Kurt adamsan çık.
Yeter artık. Tamam. Bu kadar maskaralık yeter. Bir şey anlatmaya çalışıyorum değil mi burada?
Evet.
Tamam, tamam. Dinliyoruz.
Ben konuşmak istiyorum. Çünkü şimdi sen konuşmaya başlayınca ben anladım, çocukluktan falan bahsettin. Sen biraz duygusallaştın. Biraz konuşmak isteyeceksin. Onu bölmek istemem ben. Senden önce ben konuşmak istiyorum. Ee, <clears throat> of çok acayip. Ee, normalde, yani normalde değil tabii ki de. Ee, genelde daha çok herhalde erkeklerin <laughs> yaptığı bir şey. <laughs> Ay bir dakika ya. Çok acayip. Ee, yani Bir anı olarak kalacak bir şey, anı oluyor. Videolara falan çekiyorlar. Ee, şimdi ben yapacağım. Herhalde değişik olacak, bilmiyorum yani.
Sen de laf dolandırmada hiç fena değilmişsin Deniz Aslan. Hala konuya giremedin.
Yok, yok. Ee, konuya gireceğim gerçekten. Söyleyeceğim. Asrın sorusuna hazır mısın?
Ben çok hazırım.
Merakla bekliyoruz.
Ben de sana kuruluyorum şu anda beni konuşturmadığın için.
Sen, Yiğit Balcı, ben, Deniz Aslan'la evlenir misin?
Ne?
Benimle evlenir misin? Benimle evlenir misin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Bana ne derlerse desinler.